Yanına mı geliyorsun kızım? Hava soğuk ya Masal. Masal. Hava soğuk ya kızım. Masalım. Kızım bize abone oluyorlarmış artık. Kızıyorsun değil mi çok? Ha? İzleme desteği de veriyorlarmış bizim kanalımıza. Sen bensiz yapamıyorsun mu Masal? Kaçıyor. Masal. Şş, salmam. Salmam. Video çektiğimizi anlıyor ya hemen. Masalcığım. Şşt. Şş, kaçma kaçma. Biz bak senin için burada geliyorum bizim yanımıza. Şş. Cimcime. Fadimem. Fadime. Fadime. Fadimem. Abone oluyorlar abiler bize bak. Ablalar ablalar. Abiler abiler. Şş, sen benim peşimi bırakmazsan soğukta böyle balkonda otururuz seninle. Salmıyorum seni. Babası neredeymiş bunun?